Galatasaray'ın stoper olarak alıp sağ bek oynattığı Wilfried Singo, Beşiktaş derbisinde sakatlandı. Yapılan kontroller sonucunda sol arka adalesinde orta düzeyde zorlanma ve kanama, strain, tespit edildi. Fildişili stoperin sakatlık nedeniyle yaklaşık 3 ila 4 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyordu. Ancak dünden beri Trabzonspor maçına yetişeceğine dair iddialar var. Singo da oynamak istediğini Okan Buruk'a iletti. Buruk'un ise aklı karıştı. Çünkü Davinson devam eden cezası nedeniyle zorlu maçta forma giyemeyecek. Yoğunluklu idman bile sıkıntı, ancak Singo için doğru maç Ajax karşılaşması olacak gibi duruyor. En azında kulüp doktorları acele edilmemesini istiyor. Singo iyileşme sürecinde iyi dinleniyor, milli takıma gitmedi, fizik tedavi önerilerini de uyguluyor. Ancak Yener İnce ve ekibine göre sakatlık tam iyileşmeden sahalara dönmek ya da yoğunluklu idmanlarda yer almak bile sakatlığın tekrarlamasına ve sürecin uzamasına neden olabilir. Çok sık sakatlanmıyor, bu yüzden Singo rehabilitasyon sürecinde olduğu için kasın sertleşmemesi için esneklik çalışmalarına konsantre olmuş durumda. Aslında orta düzey, 2 NCI derece, kas zorlanmaları, kas dokusunda ciddi hasara ve kanamaya yol açabilir uyarısı var. Fildişili aslında çok sık sakatlanan bir oyuncu değil. Ancak Monaco formasıyla Ocak ayında Aston Villa ile oynanan Şampiyonlar Ligi maçında aynı bölgeden aynı sakatlığı yaşadı. 6 hafta sahalardan uzak kaldı. Beşiktaş maçında da aynı sakatlığı yaşadı.